Eğer kişiler birbirlerinin ilk tartışma çıkartan davranışlarına, konuşmalarına kim orada daha fazla sinirliyse, siniri az olan sabrederse kazanıyor. Ne demek o?
Hı hı.
Tabii önce şunu da söyleyeyim. Modernite ne diyor burada? İndividualizmi öne çıkartıyor. Niye sabredecekmişim? Ya niye sabredeceksin? Eşin işte. Eşinin senin nezdinde hiç mi kıymeti yok? Sen ne kadar kadir şinaslık dışı bir insansın. Sen, senin hiç kimseye vefan olmayacak mı yani? Birisi yanlış bir cümle kullandı. Hop barut gibi fırlayacaksın öyle mi yani? Efendim. Onun için eşin, karın, kocan, oğlun, baban, annen, arkadaşın onun hatırına kendi rızanla sesini çıkartırsan kafanı kırarım diye değil bu. Onun hatırına bir yarım saat, bakın yarım saat bile olmuyor. Saysın döksün ama onun üç şartı var. Bir, dinleyeceksin. Birincisi bu. Dinlemelisin ya da. İki, odayı terk etmemelisin. Odayı terk ediyorlar. <laughs> Hocam kavga etmemek için yaptım. Daha çok sinirletiyorsun. Gidiyor başka bir odaya. Ondan sonra kapıyı kilitliyor. O geliyor, aç kapıyı. Aç dedim sana. Kıracağım bak şimdi falan.
Tabii.
Efendim. Odayı terk etme. İki, üç, şimdi sus diyoruz. Ben danışanlarımı sö- söylüyorum bunları. Eksik olmasın diye bunları da söylüyorum. Kimileri hiç konuşmuyor. Daha çok sinirleniyor. Efendim. Soru sorduğunda sadece parlamadan teknik cevap vereceksin.